Çocuk bayramı arkadaşlar, sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız çünkü bugün bayramımız.
Harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev.
Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş, bakın sallanıyor salıncakta.
yirmi üç Nisan. Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün benim bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Çocuk bayramı, gelin çocuklar gelin. Bugün bayramımız var, yirmi üç Nisan için kutlayalım şenlik düğün. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim el ele, yükseltelim vatanı.
Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı.
Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan, sevinelim coşalım, neşelenelim taşalım. Bugün yirmi üç Nisan.
Ana yurdun oğlu kızı, umut veren şen yıldızı, yarınları parlatacak, şenlenecek her bir ocak.
yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye, büyük bayram verilmiş çocuklara hediye.
Balık.
Bugün gençlerin günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünlüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan, saniyetin ya. Al bayrağı Turan, gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere, bugünleri verene.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz.
Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz, geldi yirmi üç Nisan.
Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar, çınlasın yeryüzünde barış türkülere.
yirmi üç Nisan nasıl sevmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Millet meclisi kurdu, düşmanı yıkan korku. Hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. El tutuşarak şarkılar söyleyelim.
Ellerimizde bayrak, sokak sokak gezelim.
Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan.
Bugün atamdan bana en büyük armağan. Bugün büyük bayram, bugün yirmi üç Nisan.
Oyun, alay, dernek, düğün. Hepsi bizim işte bugün. Çocuklara hor bakmayın, incitmeyin, esirgeyin.
Çocuklarıyız yarının büyük insanlarıyız, üstüne vatanın ve kaygısız daima yaşayacağız.
yirmi üç Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşmanlar almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.